Başkanım, 2020 yılında TOKİ tarafından İskenderun Düğünyurdu mevkinde yapımı tamamlanan konutlar hak sahibi vatandaşlarımız tarafından teslim alınmış, insanlarımız evlerine taşınmıştır. Ancak Hatay Büyükşehir Belediyesi 2 yıldır bu konutlara şebeke suyu bağlamayarak vatandaşlarımızı cezalandırmaktadır. Vatandaşlarımız 2 yıldır içme suyu ihtiyacı başta olmak üzere tüm su ihtiyaçlarını İskenderun Belediyesi'nin kendilerine sağladığı tankerlerle karşılamaktadır. Allah aşkına buradan soruyorum. 1055 konutta yaşayan toplam 6000 vatandaşımıza ve iki okulda eğitim gören binlerce çocuğumuza 2 yıldır yapılan zulüm değil de nedir? Düğünyurdu TOKİ'ye içme suyu deyince bütçede para yok diyorsunuz ama her akşam Expo'da sanatçılara milyonlarca para ödüyorsunuz. Bir an önce önümüzdeki haftalarda yapmayı planladığınız iki konseri iptal edin ve buradan artan kaynakla Düğünyurdu TOKİ'nin suyunu verin.
Binamıza 2 yıldır su yok, sorunu yaşıyoruz. Yarışıya bakıyoruz. Su yok, rezil oluyoruz. Bu ne ya? İnşallah su gelir. İnsanlar mağdur oluyor.
3 yıldır bu susuzluktan, rezillikten bıktık. Artık suyumuz bağlansın. Hassu, sesimizi duyun. İskenderun Belediyesi'ne teşekkür ediyoruz. Sürekli yanımızda ama Hassu bizimle hiç ilgilenmiyor. Yani bu rezillik, başka bir şey değil.
Maydanoz yıkayacağım su, yemek yapacağım su, tencereyi yıkayacağım su. Ben bu götürdüğüm suyla yemek yapacağım, iş yapacağım, temizlik yapacağım. İdareli kullanacağım suyu.